yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi beş Cuma, herkese iyi akşamlar. Gamze Ay ile haberlere hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine gündemin öne çıkan sıcak başlıklarıyla karşınızdayım. Almanya'da emeklilik sistemi ile ilgili ciddi bir gelişme var. Koalisyonun siyah kırmızı liderleri emeklilik reformunda anlaşmaya vardılar. En önemli detay iki bin otuz bire kadar emeklilik oranı yüzde kırk sekiz sabit kalacak. Genç Birlik bu plana karşı çıkmıştı ama hükümet şimdi onlara yanaşmak için ek bir metin hazırladı. Önümüzdeki yıl tüm sistemi kapsayacak büyük bir emeklilik reformu yapılacak ve bunun için bir emeklilik komisyonu kurulacak. C D U, C S U ve S P D'den üyelerle birlikte uzmanlar iki bin yirmi altının ortasına kadar reform öneri-, önerilerini sunacak. Reformun ana hedefi emeklilik oranını uzun vadede güvenceye almak ve katkı paylarını sabit tutmak. Üstelik emeklilik yaşı da gözden geçirilecek, sisteme yeni gelir kaynakları ve gruplar dahil edilebilecek. Burada gençlere çok güzel bir haber var. Devlet tam on milyar euro değerindeki hisse paketlerinden elde edilen gelirlerle gençlerin özel emeklilik tasarruflarını destekleyecek. Yani Almanya'da yaşayan genç gurbetçiler özellikle bu emeklilik maaşlarını ve gelecek planlarını yakından takip etmeliler. Almanya'daki bu kritik emeklilik anlaşmasının ardından diplomasi gündeminde de önemli gelişmeler yaşandı. Berlin'de bugün Türkiye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan ile Almanya Dışişleri Bakanı Johann Wadephul bir araya geldi. Görüşme uzun süredir dalgalı seyreden Türkiye-Almanya ilişkilerinde yeni bir dönemin işareti olarak değerlendirildi. Johann Wadephul, Hakan Fidan'ı "Hakan Berlin'e hoş geldin" sözleriyle sıcak ve samimi karşıladı ve iki ülke arasındaki güçlü ve toplumsal bağlara vurgu yaptı. Ukrayna Savaşı, Gazze krizi ve Suriye'de Türkiye'nin üstlendiği roller için teşekkür ederek Türkiye NATO'da her zaman güvenilir bir müttefikimizdir dedi. Hakan Fidan ise ilişkilerin yeni bir ruh kazandığını belirtti. Ekonomik ilişkilerin önemine dikkat çekti ve ticari hacmin elli beş milyar doları geçtiğini, hedefinin altmış milyar dolar olduğunu söyledi. Masadaki görüşmeler yalnızca ekonomik ilişkilerle sınırlı kalmadı. Aynı zamanda Avrupa Birliği süreci ve güvenlik meseleleri de gündemdeydi. Avrupa Birliği süreci ve Kopenhag kriterleri bu sıcak atmosferin ardından masada hem fikir ayrılık, ayrılıklarının hem de kritik mesajların verildiği bir diğer başlık Avrupa Birliği süreci oldu. Johann Wadephul, Türkiye'nin Avrupa Birliği konusunda hukuk devleti ve demokratik kriterlerin pazarlığa açık olmadığını söyledi. Hakan Fidan ise buna karşılık bu oyunun kuralı bir kulübe gireceksiniz, kurallara uyarsınız dedi. Ancak asıl sorunun yeni müzakere fasıllarının açılmaması olduğunu vurguladı. Güvenlik ve savunmada SAFE mekanizması Avrupa Birliği tartışmalarının ardından görüşme daha da çok stratejik ve askeri işbirliğine dayandı. Her iki bakan da Avrupa güvenliği konusunda Türkiye'nin dışarıda tutulmaması gerektiği konusunda hemfikirdi. Johann Wadephul SAFE mekanizmasının Türkiye'yi kapsaması gerektiğini söyledi. Fidan ise Türk savunma sanayisi ile yapılacak işbirliklerinin Avrupa için kritik önemde olduğunu dile getirdi. Gazze ve Suriye görüşmenin bir diğer başlıklarıydı. Gazze konusunda Hakan Fidan oldukça sert bir dille Bir daha soykırıma kesinlikle dönülmemeli uyarısını yaptı. Suriye konusunda ise iki ülke daha yakın bir çizgide ilerliyor. Almanya ülkenin federal olup olmayacağına Suriye halkının karar vereceğini söyledi. Hakan Fidan ise ayrışmaya yol açacak modeller yerine herkesin eşit haklara sahip olduğu bir sistem gerektiğini dile getirdi. Şimdi tekrar Türkiye gündemiyle devam ediyoruz. Papa İznik'te Fener Rum Patriği Bartholomeos ve diğer Hristiyan liderleriyle birlikte birinci İznik Konsili'nin bin yedi yüzüncü yıl dönümünü kutladı. Bu konsil Hristiyan dünyasında Hazreti İsa'nın tanrısal vasfını belirleyen tarihi bir toplantıydı. Törende Antik Aziz Neofitos Bazilikası kazıları yanında özel bir platform kuruldu. İkonların önünde mum yaktı, dualar okudu, ilahiler söylendi ve birer konuşma yaptı. Patrik Bartholomeos birlik ve ortak umut mesajı verirken Papa barış ve evrensel kardeşliği vurguladı. Dinin şiddeti meşrulaştırmak için kullanılması, kullanılmasını reddettiklerini söyledi. Papa aynı zamanda Ankara'da Cumhurbaşkanı Erdoğan ile de görüştü. Görüşmede Türkiye'nin Orta Doğu'daki barış rolü, göç, dinler arası diyalog ve kültürel diplomasi ele alındı. Erdoğan ziyareti Türkiye için tarihi bir diplomatik fırsat olarak gördü. Papa ise Türkiye'yi stratejik bir barış ve uzlaşma ortağı olarak değerlendirdi. Ancak törende dikkat çeken detaylar vardı. Rus Ortodoks Kilisesi davet edilmedi ve Ukrayna Savaşı sonrası Moskova-İstanbul ilişkilerinin hassasiyeti göze çarptı. Katolik Ortodoks diyalogları devam etse de tam birlik hala uzak bir hedef. Ziyaretin başka bir önemi de Papa'nın ve Patrik'in törende dini ritüel ve sembolizmin uluslararası diplomasi diliyle birleştirmesi oldu. İznik hem Hristiyan birliği hem de Türkiye'nin bölgesel ve kültürel rolünü güçlendiren bir sahneye dönüştü. Bu ziyaret dini kutlama olmanın ötesinde Türkiye'nin diplomatik ve kültürel görünürlüğünü artıran stratejik bir adım, adım olarak da değerlendirilebilir. Şimdi Türkiye'deki bir sağlık gündemiyle devam ediyoruz. Türkiye'de geçici koruma statüsünde bulunan Suriyeliler için önemli bir değişiklik geldi. bir Ocak iki bin yirmi altıdan itibaren artık sağlık hizmetlerinden tamamen ücretsiz yararlanabilmek mümkün olmayacak. Yani katılım payı alınacak Suriyelilerden. Bugün resmi gazetede yayımlanan karara göre Suriyeliler artık S G K sistemini kayıtlı olarak ödeme yapmak zorunda kalacaklar. Ödedikleri bu katkı payları Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Teşvik Fonu'na aktarılacak. Ödeme gücü olmayan Suriyeliler için ise ödenen ücretler geri iade edilecek ve bu kişiler S G K tarafından karşılanmayan sağlık hizmetlerine erişemeyecekler. Yeni düzenleme ile birlikte Suriyeliler özel hastanelere doğrudan başvuramayacak. Sadece gerekli hallerde sağlık hizmetleri alabilecekler. Ancak bulaşıcı hastalık taramaları, çocuk aşıları ve üreme sağlığı bilgilendirmeleri kapsam dışı bırakılmadı. Bu hizmetler devam edecek. Göç İdaresi Başkanlığı verilerine göre Türkiye'de geçici koruma statüsünde iki milyon üç yüz yetmiş beş bin Suriyeli yaşıyor. Bunların yaklaşık yüz kırk sekiz bini çocuk. İstanbul dört yüz yetmiş bir bin kişiyle ilk sırada, ardından Gaziantep, Şanlıurfa ve Adana geliyor. En çok Suriyelilerin yaşadığı diğer iller ise Hatay, Mersin, Bursa, Konya, İzmir ve Ankara olarak sıralanıyor. Bugünkü bültenimiz bu kadardı. Pazartesi görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.